Herkese merhaba, Eyüp Yıldız YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu yayında Başkan Burak Elmas'ın açıklamalarına değineceğiz. Özellikle transferle ilgili açıklamalarına değineceğiz. Tabii genel olarak 3 başlıkta toplayabiliriz. Birinci başlık federasyon, ikinci başlık kulüp içerisindeki gelişmeler ve üçüncü başlıkta transfer. Türkiye Futbol Federasyonu ile başlayalım. Türkiye Futbol Federasyonu'na karşı Galatasaray'ın daha adil olması yönünde bir mücadele içerisinde olduğunu görüyoruz. Başkan Burak Elmas bunu her fırsatta ifade ediyor. Yine basın mensuplarına işte bazı gözlemcilerin koridorlarda ses kaydı almaya çalıştıklarını, Galatasaray sanki kendisiyle maç yapıyormuş gibi cezaların sadece Galatasaray'a verildiğini, cezaların adil olmadığını, itirazlar edildiğini vesaire anlattı ama orada ilginç bir cümle var. Diyor ki konuşursam Türkiye Futbol Federasyonu'yla ne konuştuğumu anlatırsam yer yerinden oynar. Biliyorsunuz bu tarz cümlelere Başkan Aziz Yıldırım kurardı ve pek de etkisi olmazdı ve o da zaten sonrasında devamını da getirmezdi. Birazcık net olmak lazım burada. Ne konuşulduğunu ya anlatacaksınız, gerçekten de yer yerinden oynayacak, ya da hiçbir şey söylemeyeceksiniz, hiçbir şey anlatmayacaksınız. Birazcık orada ben başkanın gereksiz bir açıklama yaptığını düşünüyorum. Yani detayları anlatmayacaksa bu cümleyi de kurmasına gerek yoktu. Ama şunu görüyoruz. Hakemlerin Galatasaray'a karşı daha adil olması ve federasyonun kurullarının Galatasaray'a karşı daha objektif, adil olması için bir mücadele içerisinde girilmiş durumda. Bu tabii sadece işte bize adil olun, bize karşı daha işte doğru kararlar verin, daha doğru hakem atamaları yapın şeklinde diyalog kurarak değil, o kurulların yapısını değiştirerek olması gerekiyor. Yani siz orada işte bazı isimler var, Servet Yardımcı başta olmak üzere. Onları değiştirmediğiniz, Türkiye Futbol Federasyonu'ndaki görevlerinden uzaklaştırmadığınız sürece sadece diyalog kurarak onları daha adil olma noktasına çekemezsiniz, getiremezsiniz. Bunu söyleyelim ve burada önemli detay bence Galatasaray'ın artık Türkiye Futbol Federasyonu ilk seçimde kurullarını değiştirmesi yönünde, kurulların daha demokratik ve seçimle oluşması yönünde bir çabası olduğunu, bir çalışması olduğunu biliyoruz. Bununla beraber herhalde federasyon daha adil bir noktaya da gelecektir. En azından Galatasaray düşmanı nosyonundan çıksa, bazı üyelerle yollar ayrılıp daha herkese eşit mesafeye gelirse bu bile Galatasaray için büyük bir kazanım olur. Diğer taraftan Başkan Burak Elmas Galatasaray'ın farkı kapatacağına, ligde tekrardan şampiyonluk yarışı içerisine gireceğine inanıyor. Bu da güzel. Aslında bunu okuduğum zaman mutlu oluyorum ve gerçekleşmesini istiyorum ama bu sadece inanmakla olacak bir durum değil arkadaşlar. Yani ben inanıyorum, hocamıza güveniyorum, farkı kapatacağızdan ötesine geçilmek lazım. Çalışma yapmak lazım. Yani mesela bu konuda belli ki Fatih Terim hiç kimseye, çevresindeki hiç kimseye, teknik ekibindeki hiç kimseye bir takım açıklamalar yapmıyor, bir takım demeçler vermiyor.
Demek ki burada bir çalışma yapılması lazım. Fatih Hoca ile bir diyalog kurulması lazım. Mesela bu diyaloğu ertelememek lazım. Bu yönde Galatasaray'ın ayağa kalkması, Fatih Terim'in de işte hoca tabii çok büyük bir karakter ama herkes hata yapabilir. Hatalarını görebilmesi noktasında Başkan Burak Elmas'ın devreye girmesi gerektiğine inanıyorum. Bence bundan sonraki süreçte eğer bu fark kapanacaksa Başkan Burak Elmas Fatih Terim'le daha sık iletişim kurmalı. Özellikle Süper Lig'de oynanan futbolla ilgili hocadan sürekli görüş almalı ve hocaya sürekli yönetim kurulunun görüşünü iletmeli. Ben böyle düşünüyorum. Eğer hocayı hiçbir şekilde diyalog kurmazsanız, hocaya güveniyoruz, inanıyoruz derseniz sanki bu görüntü, bu tablo pek değişmeyecekmiş gibi duruyor. Başkan Mustafa Cengiz Allah rahmet eylesin. O bunu yapamadı. Fatih Terim'le doğru diyalogları kuramadı. Ama Başkan Burak Elmas kurabilir diye düşünüyorum. Çünkü Burak Elmas'la Fatih Terim arasında çok güçlü bir bağ var. Yani ikisi de birbirine inanıyor. Fatih Hoca Burak Elmas'a inanıyor. Burak Elmas Fatih Terim'e inanıyor, seviyor ve güveniyor. Bu anlamda o güven ilişkisinin olması krize sokmadan, problem çıkartmadan sıkıntıların da çözülmesini beraberinde getirebilir. Yeter ki diyalog kurulsun. Mustafa Cengiz ne yapıyordu? Mustafa Cengiz Fatih Hoca'nın yüzüne konuşmuyordu, arkasından konuşuyordu. Ve bu problemleri çözmeye de yaramıyordu. Aslında bazı tespitleri doğruydu ama hocanın yüzüne karşı değil de arkasından söylediği için de problemler çözülmüyordu. Bakalım bu puan farkını kapatmak için Başkan Burak Elmas'ın Fatih Terim'le bazı diyalogları, bazı temasları olacak mı? Ben olması gerektiğini düşünüyorum. Son bölüm transfer. Transferle ilgili bir kere güzel haberler var. Yani geleceğin takımını kuruyoruz diyor Başkan Burak Elmas. Baktığımızda gelecek vadeden futbolcu sayısının çok çok arttığını görüyoruz. Yani işte Sacha Boey ile başlıyorsun, Marco ile, Nelson'la devam ediyorsun. Kerem Aktürkoğlu, Barış Alper Yılmaz, Cicaldau, Morutan, tam anlamıyla potansiyelini sahaya yansıtmasa da Mustafa Muhammed, gelecek vadeden birçok futbolcusu var Galatasaray'ın. Bu güzel. Geleceğin takımı kuruluyor ve Galatasaray bu futbolculardan hem randıman almaya başladı hem de ilerleyen dönemlerde para kazanacak. Bu politikayı doğru buluyorum. Kerem Aktürkoğlu'yla ilgili de çok güzel bir bilgi verdi. Anlaşma gerçekleşti. Üstelik serbest kalma bedeli de yok. Yani Kerem Aktürkoğlu yakın bir tarihte sözleşme imzalayacak ve Galatasaray istediği fiyattan satması gerekirse satabilecek ki en az 20 milyon eurodan da fiyatının başlaması gerektiğini düşünüyorum. Mustafa Muhammed'le ilgili Aralık sonuna kadar bir opsiyonumuz var. İstediğimiz zaman kullanırız diyor. Orada bir açık kapı bırakıyor ama ben kullanılacağını düşünüyorum. Çünkü temiz kar var Mustafa Muhammed'de.
Yani siz bir ürün alacaksınız ve uygun fiyatlı bir, mesela ev örneği vermiştim. Mustafa Muhammed üzerinden gitmiştim. Kelepir bir ev buldunuz. Size sahibi atıyorum 1 milyon TL'ye bırakıyor ve siz bunu aldıktan birkaç hafta sonra 2 milyon TL'ye satabilecek durumdasınız. Alır mısınız? Tabii ki de alırsınız ve satarsınız. Aslında Mustafa Muhammed'in hikayesi de bu. Galatasaray 4 milyon dolar verip almasın Zamalek'ten. Gider Bordeaux alır 4 milyon dolara. Ama Galatasaray bu transferi gerçekleştirirse Bordeaux gelir Galatasaray'ın kapısını çalar. Galatasaray 6-7 milyon euro bonservis vererek bu transferi gerçekleştirir. Bu nedenle ben Galatasaray'ın Mustafa Muhammed'in bonservisini alacağını düşünüyorum ve gelen bilgiler de bu yönde. Orada sıkıntı yok. Satış noktasında da Galatasaray iyi teklif gelirse satacaktır. Fakat başkanın Gedson'la ilgili açıklamaları da var. Gedson'un Galatasaray'a gelmek istediğini hepimiz biliyoruz. Ve temaslar da sürüyor. Onunla ilgili çalışmalar da olacak. İnşallah Galatasaray'ın şartlarına uygun bir şekilde bu transfer gerçekleşir. Galatasaray bir 6-7 milyon euro bonservisi gözden çıkartmış durumda. Ama sezon sonu devre arası kiralık zorunlu satın alma opsiyonuyla Galatasaray bu transferi gerçekleştirebilir. Gedson'la ilgili bunu söyleyelim. Ama kritik hikaye şu arkadaşlar. Olmazsa olmaz 3 transfer yapacak. Yani en az 3 transfer. Kaleci, 6 numara ki bir sürü isim konuşuluyor 6 numarada ve 8-10 numara, yani Gedson Fernandes'in olduğu pozisyon. Diğer taraftan Başkan Burak Elmas diyor ki satışa göre daha fazla da transfer olabilir. Bunu da ben size hep anlatıyorum. İşte Mustafa Muhammed'i sattın, santrafor alabilirsin. Mesela UFA takımında oynayan adını unuttum şimdi, Agalarov. Yanlış söylemedim inşallah. Galatasaray'ın gündeminde Jonas Wind var. Cedric Bakambu konuşuluyor. Ama satış yapman lazım. Veya sağ açık pozisyonu için Galatasaray oyuncu aradığı konuşuluyor. Ama Babel Feghouli var elinde. Sen totalde 8 milyon euro para ödüyorsun bu iki futbolcuya. 4 milyonunu yarım sezonda vermiş olacaksın. Ama daha ödeyeceğim bir 4 milyon euro var. Sen Babel ve Feghouli'nin kontratından çıkıp zarar etmeden 4 milyon eurodan kurtulursan işte bir sağ kanat transferi de gerçekleştirebilirsin. Yine Yedlin'i MLS'te isteyen takımlar var. MLS'e gönderebilirsen Bünyamin Balcı olabilir, İsmail Çokçalış olabilir, sol tarafa George Bello olabilir. Galatasaray transfer yapacak. En az 3 transferin sinyalini Başkan Burak Elmas verdi. Diğer transferlerde satışa göre olacak. Tabii şunları da hiç söylemiyorum. Marco'yu 20'ye sattın, yine stoper alırsın.
Kerem Aktürkoğlu'nu 20'ye 30'a sattın, yine kanat oyuncusu alır Galatasaray. Yani onları hiç katmıyorum bile. Satışa göre de hem Galatasaray'ın göndermek istediği futbolcular var. Bu arada Berkan'la Marsilya ilgileniyor. Berkan Kutlu'yla. Diğer taraftan da Cicaldau'ya Atalanta'nın ciddi bir teklifi var. Bu futbolcular içerisinde de satış olursa yerleri hemen doldurulur. Çünkü Galatasaray'ın iyi para kazanacağı isimler bunlar. Evet, yani Galatasaray, geleceğin Galatasaray'ı kuruluyor, bunu görüyoruz ama bu sezonu da bir hezimet şeklinde Galatasaray tamamlamamalı. Bunun da gerekli önlemleri alınmalı diye düşünüyorum. Federasyon kısmını zaten konuştuk. Transfer kısmıyla ilgili de Başkan Burak Elmas'ın vermiş olduğu ipuçlarını sizler için değerlendirdim. Soru, görüş, eleştirilerinizi videonun altında paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Başka bir yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.